Evet sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bugün Q C Y markasının T beş modeli Bluetooth beş nokta sıfır kulaklığını inceleyeceğiz. İlk öncelikle bir kutu açılışı şeklinde bir yapalım. Daha yeni geldi ürün de bana. Kendime aldım. Fiyat performans ürünü olarak gösteriliyor. Çok fazla müzik kalitesinin iyi olmadığı fakat konuşmada mikrofon kalitesinin iyi olduğu söyleniyor. Şöyle bir sürgülü kutudan çıkıyor. Dış kabını bıraktıktan sonra içi hani çok fazla bir özenilmiş bir üründü. Zaten fiyatına göre de dolar kuru eğer yüksek olmasaydı, bunun yarısı olsaydı fiyatı da altmış yetmiş liralık bir ürün olacaktı. Dolar kuru, pandemi, böyle şeyler etkiliyor. Kutusu çok basit, iç kutusu çok basit gerçekten. Standart bir kutusu var. Standart bir kutusu var. Çok fazla özen gösterilmemiş. Hem şarj hem de taşımak için olan adaptörümüz, kutumuz çıkıyor. Şöyle dışında bir jelatinle kaplamışlar. Ha, içinden hemen e, kulaklıklar çıkıyor. Kapağı, kapağı çok sağlam değil. Kapağı e, oynuyor. Titre, titreyebiliyor yani. Tam tut, tutmuyor gibi sanki. Kutunun kapağı bu şekilde. beş yüz miliamper bir batarya varmış bunun alt kısmında. Buradan başka neler çıkıyor diye bir açalım. Burayı da açınca çok fazla buradan da bir şey çıkmadı. Ee, zaten şarj kablosu çıktı bir tane. Muhtemelen şöyle hafif doku olarak e, soft bir paketin içine koymuşlar. Şöyle kısa bir şarj kablosu çıktı. Yani şu an için kutu, şarj kablosu ve kauçuk ve kauçuk kulak tıpaçlarından var. İki boy şeklinde, biri küçük, biri büyük boy. Bir de kullanma kılavuzu çıktı. Bütün kutu içeriğimiz şu an bu kadar. Şimdi kendi üstünde de gelen kauçukla birlikte üç boy şeklinde kauçuklar var. Şu an sanırım eşleştirme yaptı. Kesinlikle kutudan sallayınca düşmüyorlar. Ben biraz sonra bunların bir ses testlerini yapacağım. Mikrofon testlerini yapacağım. Ondan sonra eğer mikrofonla bir kayıt alabilirsem bunların mikrofonuyla bir kayıt alacağım. Ondan sonra da size son yorumlarımı belirtirim.
Şunları da içinden çıkartalım. Kulaklıkları çıkarttıktan sonra iç dizaynı böyle. Kulaklıkların uzun kısımları aşağılara gelecek şekilde yapmışlar. <clears throat> Kulaklıklarımız da bu şekilde. Kulaklık, sol kulaklık ve sağ kulaklık. Herhangi bir üzerinde tuş yok. Bu şekilde iki adet kulaklıkla testlerimize başlayacağız. Evet, şimdi telefonla bir müzik dinledim bir e, süre ve e, telefon konuşması yaptım. E, telefon konuşmasını yaptığımda karşı taraf sesimin net olarak e, aldığını söyledi. Ben de telefonu net olarak alıyorum sesi. Bir sıkıntı yok. E, telefonu e, şöyle denedim. E, bir oda yana geçtim. Ondan sonra balkona geçtim. E, balkona geçtiğimde şöyle bir şey yaşadım. Kulaklıklardan, e, senkronlarda bozulmalar oldu. Bir tanesinden geldi ses, bir tanesinden gelmedi, bir tanesinden önce sonra geldi. E, fakat işte aradaki mesafe yaklaşık e, üç metre kadar ve duvarlar varken bu. Ama fakat şöyle bir şey var. Yan odadayken e, yan odanın e, köşelerine kadar gittiğim zaman herhangi bir e, bozulma olmadı. Yani bu üç metrelik e, alan içerisinde e, iki tane duvar var. O iki duvar arasında e, ses kaybı oluyor ama tek duvar arasındaki, yani direkt bir yan odadayken e, bir ses kaybı yaşamadım. E, evin baştan sonuna kadar gittiğimde yaklaşık da e, altı yedi metre kadarlık bir mesafe. Bu yedi metrelik mesafede tekrar e, ses kayıpları tekrar ses kayıpları yaşadım. Kulaklığın ses kalitesi müzik dinlerken çok vasat değil, çok iyi bir şey beklemiyorum. Ortalama bir kulaklık kalitesinde ses veriyor. Evet, bazı arkadaşlar çok metalik seslerin geldiğini söylemiş ama bu metalik sesler bilmiyorum. Belki de kulaklıkla alakalı da olabilir. Üretimdeki olan bir sıkıntıdan da olabilir. Veya çok kaliteli kulaklıklar kullanıyorsanız eğer bu kulaklığa geçtiğinizde kötü veya metalik hisleri alıyor olabilirsiniz. Kulaklık fena değil. E, fiyat performans ürünü bir kulaklık. E, hemen bağlandı zaten. Senkronunu da hemen sağladı kendisi. E, kulaklık, iki kulaklık arasındaki. Bir sıkıntı yaşamadım ilk deneyimimde. Q Y C markası e, T beş modeli kulaklığı inceledik. Üzerinde şöyle bir şey var. E, sağ kulaklığın üzerinde e, eksileri benim gördüğüm en büyük eksisi şey, e, dokunmatiği çok iyi çalışmıyor. Hani buraya bastığınız zaman normalde hemen e, videoyu durdurması gerekiyor. Misal veriyorum. Veya işte e, müziği durdurması gerekiyor ya da aramayı kapat. Hemen yapmıyor. Bir iki kere basmanız gerekiyor. Birkaç kere basmanız gerekebiliyor.
Onun haricinde de başka bir sıkıntısı şu an yok gibi duruyor. Bilmiyorum. E, yorumlar kısmına e, full şarj yaptıktan sonra ne kadar şarjı gidecek, kulaklıklar ne kadar dayanacak, kaç saat müzik dinleyebileceğim, bunları yazarım. İzlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Bunlar kendime aldığım ürünler. Kendime aldığım ürünleri e, incelemeye devam edeceğim. Bunun yanında bazen uygulama incelemesi veya e, Excel e, dersleri, eğitimleri, videoları da çekiyorum. Dilerseniz kanalıma abone olarak bunları da takip edebilirsiniz. Microsoft Office eğitimlerine de devam edeceğim. Vaktim oldukça e, eğitim çekmeye devam edeceğim. Bu aralar biraz yoğun çalıştığım için çok fazla vaktim olmadı. E, Fakat bundan sonraki süreçlerde devam edeceğim. Kulak mikrofonları da şu alt kısımda yer alıyor. Şuradan da şarj olma e, delikleri var. Bu şekilde bir kulaklık güzel. Bence fiyat performans ürünü kullanılabilir. Çok fazla bir para verebilecek bütçeniz yoksa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu şekilde de şarj oluyor. Kapattığımız, kapattığımız zaman da şu kapak biraz e, şeffaf. Tam şu an görünmüyor olabilir ama karanlıkta şurada şarj olduğuna dair iki tane kırmızı e, lambanın ışığını yansıtabiliyor. Şu kapak birazcık şeffaf. Teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.